İlim yok. İlim yok. Şimdi yani bugün anlatılan İslam'la asas İslam tarihi boyunca ve özellikle de 18. asırdan sonra, yani Avrupa başını alıp gittikten sonra ya bize ne oluyor? Biz de şey yapalım. Nereden biz kaybediyoruz? Geri kalıyoruz? Arayışlar içine girmişler. Özellikle bizimkiler Tanzimat, Tanzimat'tan önce efendim bilmem 3. Selim, 2. Mahmut döneminde. Ondan sonra Tanzimat, Tanzimat'tan sonra İttihatçılar, İttihatçılardan sonra Cumhuriyetçiler. Asas şu ana kadar asas hastalık teşhis edilmemiştir. Yani biz 100 kere Cumhuriyet ilan etsek yine iflah olamayız. Sorun o değil ki, sorun krallık veya cumhuriyet değil ki, sorun şu veya bu değil ki, sorun senin kültüründür. Senin bugünkü kültürün insanı adamı adam yapmaz. İslam diye takdim edilen bugünkü anlayış hiçbir zaman insan insan yapmaz. İnsanı üretken bir toplum yapmaz. Ahlaklı bir toplum yapmaz. İşte meydanda dünyada. Dünyanın en ahlaksız insanları Müslümanlar. Nedir bunun sebebi ne kardeşim? Senin dinin bu kadar dünyanın en mükemmel dinidir. İstatistiklere göre sen en ahlaksız toplumlar sizsiniz. Ne oluyor bunun sebebini bir şey yapın. Sebep bu işte. Şimdi bizim Diyanet İşleri Başkanlığı, ben müşavir olduğum zaman ilk önce müftüler vaazları dedim ki bu hadisleri anlatmayacaksınız. O sermayemiz bu. Biz ne anlatalım başka? Camilerde anlattığımız bunlardır. Sen bütün sermayemizi elimizden alıyorsunuz. Ondan sonra irşat yapın diyorsun. Yahu bu sermaye ile bu topluma bir şey veremezsiniz. Siz 5 vakit namaz bütün günahları affettirir. Cuma namazı haftalık şeyi affettirir. Hac bütün günahlarınızı affettirir. O zaman ahlaklı olmak zımnen demiş oluyorsunuz ki enayiliktir. Niye ben efendim kendimi sıkayım, günah işlemeyeyim, şunu yapmayayım, bunu yapmayayım. Ya şunun bin bir yolu vardır zaten.
Nasıl olsa af var.
Biri tutmasa öbürü tutar, biri tutmasa öbürü tutar.
Evet.
Hiçbirisi tutmazsa zaten bir şeyh efendiye insan hesap ettiğim takdirde zaten o prensibe göre o şeyh bütün müritlerine şefaat edecek.
Evet.
Ve zaten onlarla olan bütün kavgamız nedir? Efendim şefaatimizi inkar eden ne oluyor? Mutezile ile bunların kavgası neydi? Mutezile'yi kafir ilan ettiler. Dediler ki Bunların küfrü akide kitaplarına da koydular. Mutezilerin küfrü, mecusilerin, ateşperestlerin küfründen daha eşettir, daha büyüktür. Akide kitaplarına koydular. Ders kitabı olarak asırlar boyu okutulan. Niye? Bunlar çünkü onların kerametini inkar etti Mutezile. Dedi ki bunların kerameti yok. Bu şeyhlerin kerameti yok. Kerameti inkar ettiler. Vay siz kerametimizi mi inkar ediyorsunuz? Asas kavga buradan koptu. Onları kafir ilan ettiler. Ve işte o gün bugün tabii ki Nizamiye medreseleri kuruluncaya kadar 1063 yılına kadar Bağdat Nizamiye Medresesi kuruluncaya kadar ve ondan sonraki diğer Nizamiye medreseleri. Hiç olmazsa Mutezilerin bazı hususlarda bazı fikirleri tartışılabilir. Ama akılcılık anlayışı en İslam'ın isabetli yoludur. Akıl anlayışı. Sihir de yok, büyü de yok, keramet de yok diyor. Vehbi, ledünni ilim, bunlar hepsi safsata diyor. Bunlar yok bunlar. Gerçek de budur ya. Bunlar şimdi diyor ki siz diyor efendim 40 sene okuyun diyor. Sizinki kesbi ilimdir. Bizimki ne? Bizimki vehbi ilimdir. Ledünni ilimdir. Biz bir anda kaynağından zaten her şeyi istifade ediyoruz. Nedir o kaynak? Onlar diyor ki ilahi kaynaktan peygamberler istifade eder. Bir de evliya istifade eder. Direkt ilahi kaynaktan, levh-i mahfuzdan. Ve en kesin bilgi de odur. Yani tasavvuf ve tarikat ehli başta Hakim-i Tirmizi, ondan sonra İmam Kuşeyri, ondan sonra Hücviri, Ebu Nasr-ı Sarraç, ondan sonra Ebu Abdurrahman Süllemi, bunlar 10. asrın başından itibaren bunu sistemleştirdiler. Yani eskide biraz, biraz darmadağınıktı. Bunu sistemleştirdiler. Dediler ki peygamberler ilahi kaynaktan vahiy yoluyla direkt bilgi sahibi oldukları gibi, istifade ettikleri gibi evliya da bunlar da ilham yoluyla direkt ilahi kaynaktan bilgi alıyorlar. Mesele bitti. Sen ne kadar ilme emek verirsen ver. Adam diyor ki seninki kalukildir. Benim efendimin asas bilgisi kesindir. Çünkü o ilahi kaynaktan alıyor. E peki biz bunlara diyoruz ki eğer sizinki yalan değilse, iftira değilse, martava değilse, gelin ben size basit bir faraiz meselesini soracağım. Miras hukukuyla ilgili. Diyeceğim ki bir adam ölmüş, varisler de şunlar. Gidin şeyhinize danışın.
Ve bu miras hukukuna göre bunun taksimatını yapın. Yapamaz. Muşahhas bir şey önüne koyduğun zaman kesinlikle hiç bir ilmi yoktur, bilgisi yok. Hep yuvarlak laflar. İşte her şeyin başı takvadır. İşte bilmem ne biz takvaya erdik. Bunlar hep dışarıda kaldı filan filan. Bunlar şefaati yoktur. Bunlar yakayı nasıl kurtaracak? Bizim şefaatçimiz vardır. Filan filan bu asılsız iddialarla bu. İlim yok ve yani Mutezile'nin vehbi, ledünni ve keramet, şefaat hakkındaki iddiaları diğer konularda tartışılabilir bazı konular. Ama burada %100 haklıydılar. Ve bu yüzdendir ki bunlar bunları dışladılar ve bunları kafir ilan ettiler. Geldi İmam Gazali, İmam-ül Harameyn Abdülmelik Nisaburi, İmam Kuşeyri vesaire bunlar geldi. Nizamiye medreselerinin başına geçti bunlar ve dediler ki bundan sonra İslam, resmi İslam itikadı budur. Bunlar Müslüman değil dediler. Bunları ve bunlar yalnız dini ilimlerde değil. Bugün eğer İslam tarihinin bir iftihar vesilesi varsa o Mutezile alimleriydi. Kimdir? Muhammed bin Musa el-Harazmi, Cebir ilminin babası. Güzel. Mutezile. Peki İbn-i Heysem, optik ilminin kurucusu. Hani bizimkiler o Sultanahmet'te orada burada Ramazan'da şey yaptılar ya İbn-i Heysem'i. Sizin İbn-i Heysem'le övünmeye ne hakkınız var? Siz zaten onlara kafir dediniz ya. Bir de onların icatlarıyla, buluşlarıyla iftihar ediyorsunuz. Ondan sonra İbn-i Heysem optik ilminin kurucusu. Tamam sana ne? Sen onlara kafir demedin mi? Cahız biyoloji ilminin kurucusudur. Sen Cahız'a Mutezile kafir demedin mi? Ha? İbn Sina efendim tıp ilminin babasıdır. Sana ne ya? İbn Sina zar zor Gazneli Mahmud'un elinden yakayı kurtardı. Asıyordu onu. Çöllere yaya olarak gece gündüz çöllerde kaçtı da yakayı kurtardı. Biruni işte matematiğin, güneş sisteminin bulan. Sana ne ya Biruni'yi sen zaten din dışı ilan etmediniz mi? Gazneli Mahmud onun hocasını Abdüssamad'ı astı. Biruni'yi de dar ağacına giderken dediler ki bunun çevresi çok, senin aleyhinde büyük şey olur, bunu asma. Tamam asmıyorum da zindana atıyorum dedi. Siz bunlara kan kusturmadınız mı ha? Şimdi de çıkıyorsunuz diyorsunuz ki İslam alimleri şu buluşlarda efendim şu icatlarda bulunmuşlar. Size ne ya? Siz bunların mezhebini söyleyin, itikadını söyleyin. Siz bunların itikadını kabul ediyor musunuz? Bunlara göre büyü yok. Bunlara göre şefaat yok. Bunlara göre keramet yok. Bunları kabul ediyor musunuz? Etmiyorum. Ve bunlar kabul etmedikleri için de onları kafir ilan etmediniz mi? Ettiniz.
Şimdi bir parti lideri, Allah rahmet eylesin, bana demişti ki ben muvaffak olursam bak bunları dedi, bunların İslam alimlerinin bu buluşlarını gündeme getireceğiz. Dedim size ne ya dedim. Hatta dedi ki bir gün dedi ki Batılılar dedi ayaklarındaki donlarını satsalar dedi bizim telif ücretimizi ödeyemezler dedi. Bunların Batı'daki bütün ilimlerin babası bizim İslam alimleri. Dedim hoca senin telif ücreti istemeye ne hakkın var dedi. E niye dedim? Ya onları kafir ilan ettiniz. Sizin adamlarınız, cemaatleriniz hala diyor ki şefaati, kerameti inkar eden kafirdir. Demiyor musunuz ha? E bu senin dediğin adamlar hepsi kerameti, şefaati inkar ediyorlardı. Ve sen demiyor musun ki ben iktidara gelirsem İmam-ı Gazali'nin kitaplarını ders kitabı olarak okutacağım demiyor musun? Okullarda. İşte İmam-ı Gazali bunlara kafir diyor. Aa öyle mi ya? Tabii öyle. Yani bunların kim olduklarını da bilmiyor. Bizimki tarihini de bilmiyor. İlim tarihini de bilmiyor maalesef. İslam dünya. Bu kimdi? İbn-i Heysem'i efendim Sultanahmet'te İstanbul Belediyesi şey yapmış da bilmem ne. Ne? Kimdir İbn-i Heysem? İlk önce öğrenin de ondan sonra onlardan özür dileyin. Biz size kafir dedik. Ha.